Herkese merhaba. Bugün Arı Tercih'te sizden gelen soruları yanıtlayacağız.
Ben Ali Rıza Eyi, Uzay Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben Beliz Konuralp, Uzay Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Arı yirmi dörttesiniz.
Arı yirmi dörttesiniz. Uçak ve uzay mühendisliğinin farkı nedir? Fakültemizde, Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesinde çok fark edildiği üzere uçak ve uzay mühendisliği var. İkisi de aslında çok farklı bölümler olsa da çok fazla benzer özellikleri var. Üçüncü sınıfa kadar, hatta üçüncü sınıfta da olmak üzere aynı dersleri alıyoruz. Ama üçüncü sınıftan sonra derslerimiz birazcık farklılaşıyor. Örnek vermem gerekirse dördüncü sınıfta uzay mühendisliği öğrencileri Rocket Propulsion alırken üçüncü sınıf öğrencileri Jet Propulsion alıyor. Ya da bir diğer örnek vermem gerekirse derslerden biz orbital mekaniği, yörünge mekaniği alıyoruz. Ama onlarsa flight mechanics alıyor. Atmosfer içindeki hava araçları ilgilendikleri için.
Neden İTÜ'de uz- uzay mühendisliği seçmemeliyim? Ee, uzay mühendisliği neden seçmemelisiniz? Eğer e, sayısal derslerle aranız iyi değilse seçmemelisiniz. Zor işlerden hoşlanmıyorsanız <laughs> seçmemelisiniz. Ee, birazcık hani bu işe birazcık adamak, kendini adamak iyi olabiliyor. O açıdan hani eğer sevmiyorsanız, yani bu tarz işlere ilgi duymuyorsanız tabii ki seçmemelisiniz. Bunun haricinde gayet tatlı bir yer. <laughs>
Uzay mühendisliği nedir, ne iş yapar? Uzay mühendisliği atmosfer içi ve atmosfer dışında yapılan araçları tasarlar, onarımını yapar. Bunları gerçeğe dökmeye çalışır. Atmosfer içinde örnek vermem gerekirse biz aslında uçak mühendislerinin yaptığı projelerde de çalışabiliyoruz aynı dersleri aldığımız için. Bunlar insansız hava aracı olur, uçak olur, helikopter olur. E, Aynı zamanda atmosfer dışına gönderilen araçlarla da ilgileniyoruz. Roketler, uydular vesaire olmak üzere. Bunların tasarımını, onarımını, bakımını, farklı alanlarda çalışan uzay mühendisleri de var. Örnek vermem gerekirse NASA'da işte International Space Station, yani Uluslararası Uzay İstasyonu'nu yöneten uzay mühendisleri de var. Oradaki astronotları inceliyorlar, yapılan deneylerle ve işte yapılan işleri kontrol ediyorlar. Bunlara örnek verebilirim.
Bölümden umduğunu buldun mu? Dördüncü sınıfta buldum. <laughs> Daha öncesinde biraz daha teoride, ya tabii ki bazı şeylerin temeli atılması gerekiyor. Bunun için bazı şey, teori dersleri oluyor. Teori derslerinde böyle belki tam olarak bulamayabilirsiniz ama bunların hepsi aslında dördüncü sınıfa ve bölüme, bölümün sonuna, mezuniyete ve iş hayatına hazırlayan şeyler olduğu için yani dördüncü sınıfa yakın böyle bir ekstra bir şeyler oluyor. Umduğunuzu bulma hissi geliyor.
Uzay mühendisliği çalışma alanları nelerdir?
Bu çok sıkça gelen bir soru. Aslında ülkemizde fazlaca geniş bir alana sahip. Başta mezunlarımız savunma sanayi olmak üzere sivil sektörde ve birçok farklı alanda çalışabiliyor. Biz aslında makine mühendisliğinden türemiş bir bölüm olduğumuz için makine mühendislerinin çalıştığı işlerde çalışma imkanımız da mevcut. Savunma sanayine örnek vermem gerekirse herkesin bildiği Baykar, TUSAŞ, Aselsan, Roketsan gibi şirketlerde mezunlarımız sıklıkla görülebiliyor. Sivil sektörde ise Turkish Teknik, Pegasus, Sun Express gibi e, hava yollarının bakımında bakım ve onarım mühendisi olarak görev yapabiliyorlar. Onun dışında Siemens, Bosch gibi uluslararası e, bilin, bilinirliği yüksek olan firmalarda da çalışan mühendislerimiz var.
Kullandığınız yazılım programları nelerdir? Yazılım programı olarak ödevlerde temel olarak MATLAB kullanıyoruz. Bunun haricinde genelde çok ihtiyaç olmasa da C ya da Python gibi programlar da işinize yarayabilir. Ya da C F D programları olarak ANSYS ya da OpenFOAM gibi programlar var. Ama bölüm içinde aşırı kullanmıyoruz.
Astronot oluyor musunuz? Bu en çok sorulan soruların başında geliyor. Maalesef astronot olmuyoruz. E, gönül isterdi ben de astronotluk eğitimi alayım ama bu ülkede, e, ülkemizde birazcık zor. Bunun eğitimi verilmiyor bölümümüzde. Geçtiğimiz yıllarda da aslında bir astronot abimiz vardı. E, ismini burada vermeyeyim ama astronotumuz var ama astronotluk eğitimi verilmiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Stajları nerelerde, hangi pozisyonlarda yapabiliyorsunuz? Stajları uzay mühendisliği olarak aslında uçak mühendislerinin çalıştığı alanlarda, alanlara da başvurabiliyorsunuz genel olarak. Çünkü ciddi bir benzerlik var. Onun haricinde savunma sanayinde, sanayide stajlar var. İşte Roketsan, Havelsan tarzı yerlerde. Onun haricinde de daha küçük yerlerde, daha böyle sivil olarak çalışan yerlerde de stajlar bulabiliyorsunuz. Bu şekilde.
Neden İTÜ'de uzay mühendisliği seçmeliyim? Ülkemizde artık birçok farklı yerde havacılık ve uzay mühendisliği, uçak mühendisliği ya da uzay mühendisliği bölümleri açıldı. Çok farklı yerlerde, ülkenin dört bir yanında farklı üniversitelerde bu bölümler var. Uzay mühendisliği bildiğim kadarıyla Samsun'da ve İTÜ'de var. Neden İTÜ'de uzay mühendisliği seçmelisiniz? Uzay mühendisliğinin içeriği çok yoğun ve İTÜ'de bu eğitimi verebilecek hocalar mevcut. Alanlarında çok yetişmiş ve deneyimliler. Bu deneyimlerini ve bilgilerini size aktarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. İTÜ'de size verilen uzay mühendisliği eğitimi yoğun. Öğrenciyi her ne kadar zora soksa ve yani uğraştırsa da gerçekten mühendislik eğitimi aldığınızı hissediyorsunuz. Ve bazı derslerimizde örnek vermem gerekirse Space Environment, yani uzay çevresini anlatan bir dersimiz var. O dersi aldığımda ben gerçekten ileride uzay mühendisi olabilirim hissettim ve gerçekten bu bölümde mutlu olduğumu fark ettim. Gerek hocaları, gerek İTÜ'nün sağladığı staj imkanları, iş imkanları, yüksek lisans imkanları, doktora imkanları uzay mühendisliğinde çalışmak isteyen ve bu alanlara yönelik ilgisi olanların seçebileceği bir seçenekler olarak karşımıza çıkıyor.
Bölümün Erasmus imkanları nelerdir? Erasmus imkanları Bölümün birçok okulla anlaşması var. Ancak ders denkliği olarak okulun uzamaması açısından bazı okullar daha mantıklı oluyor. Birçok ülkeye, ülkedeki okulla anlaşmalar var. Buraya geldiğinizde ort- belli bir ortalamanın üstünde olmanız ve terlik sınavından ya da bir dil sınavından belli bir puan almanız gerekiyor. Bunların ortalaması alınıyor ve sıralanıyor. Bundan sonra da hibe alabilmek için belli kontenjanlar açılıyor. Bu kontenjanların içinde olursanız Erasmus'a gidebiliyorsunuz. Birçok imkan var ya. Buraya gelince onu hocalarla falan konuşarak e, halledebilirsiniz.
Ders içerikleri nelerdir? Ben uzay mühendisliğini aslında biraz gariptir. E, ezogelin çorbasına benzetiyorum. Makine mühendisliğinden türemiş bir bölüm aslında ama içerisinde çok farklı alanlar var. Bahset, basitçe bahsetmem gerekirse dört farklı, beş farklı alanlar mevcut. Bununla ilgili derslerimiz var. Örnek vermem gerekirse aerodinamik, termodinamik, statik ve mukavemet, ot- otomatik kontrol, yönelim belirleme dersi. Yani dört beş farklı alanlarda ve daha farklı alanlarda derslerimiz mevcut. Okunması zor bir bölüm. Bu kadar çeşitliliğin olan, çeşitliliği olan derslerin olduğu bir bölümde okuması kesinlikle zor. Bazı derslerimize nasıl odaklanacağımızı biz de bilmiyoruz. Üçüncü sınıftayım, ben halen bilemiyorum, kestiremiyorum hangi derslerde çalışacağımı ama ders içerikliği çok zengin, sektöre hazırlayan ders içeriklerimiz de mevcut. Ama fark, diğer bölümlerden farklı olarak çok çeşitli ve kolay olmadığını söyleyebilirim.
Uzay mühendisleri yıldız haritasına bakabilir mi? Kötü bir haberim var, bakamıyoruz maalesef. Ben de isterdim aslında, bakalım. <laughs> Şu an bölümden atıldım. Hayır, bakamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir güncelleme, öyle bir dersimiz yok maalesef. Bunun için dışarıdaki bazı yıldız haritası bakan ablalara gitmeniz gerekebilir. Üzgünüm.
Dinlediğiniz için teşekkürler.
Eğer ilgileniyorsanız bölümümüze bekleriz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşmek üzere.